Herkese New Jersey'den merhaba. Bugün Türkiye'den ve dünyanın çeşitli yerlerinden birçok öğrenci Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üniversitelerde okumak için birbirleriyle yarışmaktalar. Haklı olarak böyle bir yarışın içine girdikleri doğru. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri birçok alanda popülerliğini sürdürmekte. Özellikle eğitim alanında yabancı öğrencilere çok fazla imkan sağlayabilmekte bu üniversiteler. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde neredeyse beş bini aşkın üniversite bulunmakta. Dünyanın en iyi üniversiteleri arasında kendilerine yer edinmiş birçok üniversite bugün Amerika Birleşik Devletleri sınırları içinde yer almaktadır. Sağlamış olduğu imkanlar, öğrencilere sağlamış olduğu imkanlar çok fazla olmasından dolayı bugün Amerika Birleşik Devletleri tüm öğrenciler için en gözde mekanlardan bir tanesi. İngiltere, Avustralya, Kanada ve birçok ülkenin dışında Amerika hala liderliğini sürdürüyor. Yabancı öğrenciler için Amerika'daki üniversitelerin bir cazibe merkezi olmasının sebebi ise aslında mezun olduklarından sonra iş imkanlarının fazla olması. Bugün Türkiye'de ve dünyanın farklı bölgelerinde bulunan öğrencilerim Amerika'daki üniversitelere başvuru yapmak istiyorlar. Bana bununla ilgili birçok soru sordular ve ben de böyle bir video çekmeye karar verdim. Amerika'daki üniversitelerin sayısının fazla olması enflasyonun fazla olduğu anlamına gelmiyor. Belli standartları, belli koşulları sağlayabilmesi gerekiyor öğrencilerin. Amerika'daki üniversitelere başvuruların eksiksiz bir şekilde yapılması çok büyük önem arz etmekte. Ben hem Amerika'daki eğitim sistemini hem de Türkiye'deki eğitim sistemini çok iyi bilen birisi olarak, bir eğitimci olarak öğrencilere ve öğrencilerime şunu tavsiye edebilirim. İzleyecekleri adımları çok iyi seçmeleri ve izleyecekleri adımları, belgeleri de iyi bir şekilde kontrol edip süreci tamamlamalarını öneriyorum. Şimdi bakalım Amerika'daki üniversitelere başvururken nelere dikkat etmemiz gerekiyorsa bu konuda sizlere bilgiler sunacağım. Videomuzun başında söylemiş olduğum gibi takip etmemiz gereken birçok evrak, birçok doküman, birçok adım bulunmakta. Fakat bunlara başlamadan önce bir karar verme aşaması var. Bir eğitimci olarak sizlere bu karar verme aşamasından biraz bahsetmek istiyorum. Gitmek istediğiniz, bulunmak istediğiniz ülkenin veya üniversitenin kültürünü öncelikle çok iyi tanımanız gerekmekte. Bir eğitimci olarak size tavsiyem, gideceğiniz ülke neresi olursa olsun öncelikle o ülke ve gideceğiniz şehir, üniversite hakkında ayrıntılı araştırmalar yapmanızı tavsiye etmek. Bunun sebebi şu.
Gideceğiniz bölgedeki hava şartları, yemekler, kültür sizin bugüne kadar gördüğünüzden çok farklılık gösteriyor. Ve bu farklılıklar alışma sürecinizi uzun olmasına sebep olabilir. Bu süreci uzatabilir. Bu yüzden sizin dersinize odaklanabilmeniz ve üniversitede üstün başarılara ulaşabilmeniz için bu dertlerinizi öncesinde yapacağınız araştırmalarla bertaraf edebilirsiniz. Bu çok önemli. Mesela çok sıcak bir iklimden geliyorsanız çok soğuk bir iklime adapte olmanız daha uzun sürecektir. Ve bu yüzden de dersinize olan dikkatiniz, dersinize olan konsantrasyonunuz azalacaktır. Bu da istemediğimiz bir süreç. Lise hayatınız boyunca yapacağınız diğer önemli işlerden bir tanesi de ne istediğinizi, ne okumak istediğinize iyi karar vermeniz gerekiyor. Bundan emin olmanız gerekiyor ki bu yönde kendinize bir yol çizebilirsiniz. Ben siyaset bilimci olarak size şunu önerebilirim. Her ne kadar Amerika'da Artificial Intelligence ya da Computer Programming çok popüler gibi görünse de artık Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle satış alanında beşeri ilimlere fazlasıyla kayma mevcut. bin dokuz yüz seksenli yıllarda, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda dünyada çok fazla insan işletme okudu ve bir süre sonra işletme bölümünden mezun olanlar enflasyon yarattılar ve bu alanda işsizlik oranı hızla yükselmeye başladı. Şu anda çok fazla popüler olmayan bir bölüm. Aynı şekilde, e, yapay zeka ve bilgisayar programlamaya çok fazla eğilim bulunmakta. Ben yine bir eğitimci olarak şunu öngörebiliyorum ya da kendi fikrimi söyleyebiliyorum. Bence ileride bu konulardaki arz çok fazla olacağından büyük bir işsizlik söz konusu olabilir. Sonuçta unutmamamız gereken konulardan bir tanesi ise dünyadaki nüfus yoğunluğu. Dünya nüfusu neredeyse sekiz milyara yaklaştı. Ve siz gençlerin artık bulundukları toplumlarda veya yaşamayı planladığınız toplumlarda fark yaratabiliyor olmanız gerekmekte. Bu yüzden seçeceğiniz ülke, seçeceğiniz alan sizin için hayati önem taşımakta. Lütfen bunlara dikkat edelim. Bir eğitimci olarak yine görevimden dolayı birçok üniversitede, dünyanın farklı üniversitelerinde, farklı şehirlerinde birçok gençle karşı karşıya geldim. Ve birçoğunda da sohbet etme şansı yakaladım. Herkesin mutlaka planı var.
Pakistan'da, Azerbaycan'da, Kırgızistan'da, Kazakistan'da, Mısır'da, Lübnan'da ve Ürdün'de. Herkesin, her gencin yapmak istediği büyük hayalleri var ve bu hayallerinin peşinde gidiyorlar. Sizler de planlarınızı doğru bir şekilde yapmanız gerekmekte. Bu planları doğru şekilde yaparsanız, doğru adımlar atarsanız gelecek sizi kollarını açmış bir şekilde sevgiyle beklemekte ve umutla beklemekte. Dediğim gibi öğrencilerin önünde çok fazla opsiyon bulunmakta. Seçenekleriniz çok fazla. Avrupa ülkelerine gitmek isteyenler, İngiltere veya İngiltere'ye bağlı ülkelere gitmek isteyenler, Kanada, Amerika'ya gitmek isteyenler bu videoda yine aradıklarını az da olsa bulabilecekler. Ama bu videomuz sadece ve sadece Amerika'daki üniversitelere gidiş ve yerleşim hakkında olacak. Buraya, yani Amerika Birleşik Devletleri'ne gelmek isteyen öğrencilerin mutlaka ama mutlaka şunu göz önünde bulundurması gerekiyor. Az önce bahsetmiş olduğum gibi dünyada birçok üniversite sizi kabul edebilir. Amerika'dakiler de buna dahil. Fakat unutmayalım ki Amerika'daki yaşam ve okul şartları ve üniversite standartları sizlerin diğer ülkelerde bulacağınız standartlardan daha pahalıya mal olacaktır. Amerika üniversitelerinde izlenen politika ve eğitim sistemi kredili sisteme dayalı yürütülmektedir. Ve dersler minimum üç kredi, maksimum dört ya da beş kredi olarak verilmekte. Ve ödeyeceğiniz ücretler ise bir kredi üzerinden hesaplanıyor. Kendi alanımdan örnek vermek gerekirse siyaset bilimine giriş ya da Orta Doğu çalışmaları üzerine herhangi bir derse üç kredi olacaksa her bir kredi üç yüz elli ile dört yüz elli dolar arasında bir maliyete sahip. Eğer dersimiz üç veya dört kredi ise bahsetmiş olduğum rakamı üç ya da dört ile çarpmanız sizi doğru yönlendirecektir. Amerika'daki üniversitelere gelmek isteyen öğrenciler şuna dikkat etmeli. Hemen bir an evvel çalışacağınız veya çalışmak istediğiniz alanları belirlemek zorunda değilsiniz. Çünkü Amerika'daki üniversiteler sizlere şöyle bir opsiyon sunabiliyor. Bir seneyi boş geçirebiliyorsunuz. Boş geçirebiliyorsunuz derken yanlış anlaşılma olmasını istemiyorum. Ama seçmeli derslerinizi alıp ikinci senenizde bölüm derslerinize karar verip hangi bölüme gitmek istediğinize karar verdikten sonra o dersleri almaya başlayabilirsiniz. Hatta Amerika'daki üniversitelerde bir bölüme gidip daha sonra bölüm değişikliği yapabilirsiniz. Yani ilk önce felsefeyle başlayabilir, daha sonra siyaset bilimine veya tarihe kayabilirsiniz. Tabii bu profesörlerinizin veya danışmanlarınızın veya danışman profesörlerinizin onayıyla gerçekleşecektir.
Bu bölüm kaymalarında veya bölüm değiştirmelerinde kredi kayıplarınız olacak ve büyük ihtimalle de paranız geriye iade edilmeyecektir. Ne olursa olsun önünüzde upuzun bir yaşam var. Ve bu yaşamı doğru bir şekilde ele alabilmeniz ve doğru bir şekilde yönlendirebilmeniz için bugün vereceğiniz kararlar bundan sonraki hayatınızın onlarca yılını temlik altına alacaktır. Amerika'daki üniversitelere gitmek isterseniz ve Amerika'daki gideceğiniz üniversitelerin veya gitmek istediğiniz üniversitelerin dünya sıralamasındaki yerini, güçlü ve zayıf yanlarını öğrenebilmeniz için aşağıda, yani açıklamalarda bırakmış olduğum Q S Ranking sitesinden bilgi ve detay öğrenebilirsiniz. Unutmayalım ki Amerika'daki üniversiteler diğer dünya devletlerine kıyasladığımızda neredeyse dünyanın en iyisi. Yine bir siyaset bilimci olarak çok iyi bildiğim konulardan bir tanesinden bahsedeceğim size. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üniversitelerde geçerli olan bir durumdur bu. Unutmayınız ki Amerika Birleşik Devletleri federal bir yapıya sahiptir ve Amerika'daki tüm üniversiteler kendi içinde kuralları olduğu gibi, yasaları olduğu gibi içinde bulundukları eyalet yasalarına da bağlıdırlar. Dolayısıyla eyaletler de federal cumhuriyete bağlıdır ve her birinin kendine özgü yasaları, kuralları vardır. Üniversiteleri seçerken bu yasalara, kurallara, üniversitenin koymuş olduğu kurallara dikkat etmenizi öneriyorum. Yapacağımız bir hata bizim üniversiteye kabulümüzü de engelleyecektir. Kulaktan dolma bilgilerle lütfen hareket etmeyin. Örnek olarak New York'ta bulunan bir arkadaşınızı arayıp Florida'da bulunan bir üniversite hakkında bilgi alamazsınız. Alırsanız yanlış yapma ihtimaliniz çok yüksek. Bu karışıklığın, yanlış anlaşılmaların veya yanlışların önüne geçebilmek için lütfen gitmek istediğiniz hayalinizdeki üniversitenin web sitesine girip buradan detaylı ve sağlıklı bilgiyi elde edebilirsiniz. Yapabileceğiniz en akıllı işlerden bir tanesi ise anlamadığınız bir şey olursa lütfen direkt olarak üniversitenin mail adresini kullanarak oradaki yetkililerle iletişime geçmeniz. Az önce belirtmiş olduğum gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin içinde beş bine yakın üniversite bulunmakta. Ve her bir üniversite kendi alanında en iyisi olabilmek için kıyasıya mücadele içinde bulunmaktadır. Bu yüzden gideceğiniz alandaki ünlü üniversiteleri seçme olanağına sahipsiniz. Fakat unutmayın, Bunun için çok çalışmamız ve bunu gerçekleştirebilmek için de kuralları harfiyen yerine getirmemiz gerekmekte. Türk öğrenciler arasında bir diğer popüler konu ise şu. Bazı üniversiteler çok pahalı ve girmesi gerçekten zor. Ama bazı öğrenciler, sadece Türk öğrenciler değil, dünyanın her yerinden gelen uluslararası öğrenciler ilk önce yerel olarak community college'lara gidiyorlar. Burada gerekli gördükleri kredileri alıp daha sonra başka bir üniversiteye geçiş yapabiliyorlar. Geçiş yaptıkları üniversite ise dört yıllık oluyor. Az önce bahsetmiş olduğum community college'lar iki yıllık. Burada gerekli veya temel dersleri alıp daha sonra daha büyük üniversitelere, asıl okumak istedikleri alanlara kayabiliyorlar. Fakat bunu yaparken oldukça dikkatli davranmalısınız. Sebebi ise şu. Community college'larda almış olduğunuz krediler dört yıllık üniversitelere geçerken sorun yaratabilir. Bazıları sayılmayabilir. Bu yüzden community college'lara ödemiş olduğunuz, parasını ödemiş olduğunuz kredileri transfer edemezsiniz. Bu da büyük kayıplara sebep olabilir. Bu işlemi yapacaksanız mutlaka iyi bir şekilde araştırmanız ve danışmanınızla, yani okul içindeki danışmanınızla konuşmanız gerekiyor. Community college'lara kabul edilme olasılığınız yüzde doksan dokuz. Tabii her zaman bir yüzde bir pay bırakmak gerekiyor. Özellikle uluslararası öğrenciler community college'ları, yani iki yıllık kolejleri tercih ediyorlar. Bunun sebebi ise sizin de tahmin edebileceğiniz gibi diğer büyük üniversitelerin istediği, e, önemli sınavları istemiyor olmalarıdır. Bu sınavlar neler? TOEFL, S A T, A P gibi ya da A C T gibi sınavlar bu kolejlerde, yani community college'larda gerekli değil. Ve iki yıllık süreyi bitirdikten sonra burada mezun olmadan veya hemen olduktan sonra dört yıllık bir üniversiteye geçme imkanınız yüksek. Ayrıca başka bir avantajı daha var. Community college'ları bitirdiğinizde elinizde iki yıllık yüksekokul diploması oluyor. Daha sonra gideceğiniz, yani kendinizi transfer ettirdiğiniz dört yıllık üniversiteden de bir tane diploma alıyorsunuz ve ondan sonra da e, elinizde iki Amerikan diplomasıyla hayata başlayabiliyorsunuz. Bir diğer önemli konu ise son başvuru tarihleri. Az önce bahsetmiş olduğum gibi her üniversitenin, her eyaletin kendine göre yasası ve kuralları var. Akademik yılı Mutlaka üniversiteler kendileri belirlemiyorlar fakat ki başvuru tarihlerini iyi takip etmeniz gerekiyor. Eğer kaçırırsanız bir daha geri dönüşü olmaz. Bir diğer önemli konu ise tarihleri kontrol etmeniz. Az önce bahsetmiş olduğum gibi hem eyaletlerin hem üniversiteler farklı kurallara ve yasalara sahip. Bu yüzden her okulun başvuru tarihleri, akademik yıl tarihleri birbirinden farklı olabiliyor. Eğer son başvuru tarihini kaçırırsanız hayal ettiğiniz üniversiteye gecikmeli gideceksiniz ya da hiç gidemeyeceksiniz. Bu da sizin için ayrı bir hayal kırıklığı olacak. Üniversitelerin son başvuru tarihlerini öğrenebilmek için yine en güvenli kaynak üniversitelerin kendi web siteleri. Lütfen bu web sitelerinden takibinizi yapmayı unutmayın. Üniversitelerin web siteleri her zaman duyurularla doludur. Bu duyurularda ise erken başvuru tarihleri de bulunur. İşinizi garantiye alabilmeniz ve diğer başvuruların önüne geçebilmeniz için erken başvuru tarihlerini de göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Amerika'daki üniversitelerde bazen iki, bazen de dört dönem bulunmakta. Sonbahar, kış, ilkbahar, yaz dönemleri. Her dört dönemde de kredi alabilme, yani derse girebilme şansınız var. Farklı bölümler farklı dersler veriyor olabilir. Bazı e, öğrenciler, ki ben de aynısını yaptım Amerika'da okuduğum dönemlerde, kış ve yaz dönemlerinde ders aldım ve üstümdeki yükü biraz da olsun attım. Yine üniversitelere göre değişiklik gösteren başka bir konudan bahsetmek istiyorum. Bazı üniversiteler beş, altı, bazen de yedi ve sekiz ders verebiliyorlar. Benim gittiğim üniversitede maksimum ders alabilme sayısı altı idi. Yani her bir dersin üç kredi olduğunu düşünürsek hesabınızı siz kolayca yapabilirsiniz. Eğer dersleriniz çok iyiyse ve dışarıda part-time çalışmıyorsanız danışman profesörünüz size bir ders daha almanızı önerebilir veya buna izin verebilir. Eğer notlarınızda veya almış olduğunuz bursta bir gerileme olacağına inanıyorsa böyle bir izni size vermeyecektir. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde bir milyonu aşkın uluslararası öğrenci bulunmaktadır. En çok öğrenciye sahip olan, yani uluslararası öğrenciye sahip olan eyaletler ise California ve New York eyaletleridir. Burada Çocukların hem kültürel olarak yer alışması hem de okulların göstermiş olduğu iyi niyet ve cazibesinden dolayı öğrenciler bu iki eyaleti fazlasıyla seçmektedir. Bugün birçok öğrenci, uluslararası öğrenci ne yapıp edip Amerika'da üniversiteye gitmek istiyor. Her ne kadar dünyanın diğer noktalarında da iyi üniversiteler olsa da birçok öğrenci Amerika Birleşik Devletleri'nde, yani burada üniversite hayatına başlamayı istiyor. Bunun sebebi ise çok açık. Amerikan üniversiteleri eğitime oldukça önem vermekte ve gerçek bilim adamları yetiştirmekte. Türkiye'de liseden mezun olmuş öğrencilerin getirmesi gereken evraklar var. Bu evraklar genel olarak şu. Öncelikle lise diploması, transkriptleriniz, başvuru ve başvuru ücretinin yatmış olması, not ortalamasını gösteren belgeleriniz, TOEFL veya S A T sınav sonucunuz, başvuracağınız üniversiteye yazmış olduğunuz essay ya da niyet mektubunuz, öğretmenlerinizden alacağınız referans mektubunuz ki bu çok önemli, özgeçmişiniz, eğer herhangi bir projede bulunduysanız bu projede bulunduğunuz görevler, yapmış olduğunuz sporlar, girmiş olduğunuz müzik gruplarını anlatan bir, e, niyet mektubunu yazmanız gerekmekte. Eğer görsel sanatlar dalında veya bu alanda, yaratıcı sanatlar alanında bir alana gitmek istiyorsanız o zaman da hazırlamış veya hazırlayacağınız portfolyoları da okul yönetimine veya kabul komitesine sunmanız gerekmekte. Üniversitelere başvuru yaparken tüm belgelerin orijinal olması gerekiyor. Eğer tercüme edilmesi gereken evraklar varsa bu evrakların hepsi tek tek tercüme edilmeli ve noter tarafından onaylanmalıdır. Bugün biliyoruz ki Amerikan doları ve Türk lirası arasındaki parite farkının oldukça yüksek olduğudur. Her ne kadar Avustralya'da, İngiltere'de, Kanada'da okul ücretleri fazla olsa da Amerika'da okul ücretleri bu ülkelerden, saymış olduğum bu ülkelerden biraz daha fazla. Bu yüzden hesabınızı iyi yapmanızı tavsiye ederim. Amerika'daki eğitim sisteminde öğrenciler üniversitelerden, eyaletlerden, özel kurumlardan ve kuruluşlardan veya devletten burs alabilmekte. Fakat unutmayalım ki bu bursların birçoğunu, yani büyük bir kısmını yerel öğrenciler alıyor. Yani Amerikan vatandaşları. Uluslararası öğrencilerin de aldığı burslar bulunmakta.
Ben buradaki eyaletim yani New Jersey'deki okullar hakkında konuşmam gerekirse bir de azınlık yasası diye bir yasa var. Eğer gitmiş olduğunuz okulda siz azınlıktaysanız etnik olarak o zaman biraz daha fazla burs alabilme şansınız var. Gelmiş olduğunuz ülkede yani Türkiye'de katılmış olduğunuz projeler, sosyal sorumluluk projeleri, toplum içinde gönüllü çalışma gibi durumlar söz konusu ise Amerika'daki üniversitelerin dikkatini çekersiniz. Burada yapmanız gereken şey özgeçmişinize ve referanslarınıza bunların yazılması gerektiğidir. Ayrıca sizin için referans mektubunu yazacak öğretmenlerinizin de bu projelerden ve sizin katılmış olduğunuz gönüllü çalışma programlarından referans mektubunda bahsetmiş olması gerekiyor. Amerika'da üniversite hayatına devam etmeyi hedefleyen öğrenciler için ayrıca Fulbright bursları da mevcuttur. Onun da linkini aşağıda açıklamalarda bulabilirsiniz. Amerika'daki üniversitelere başvuruyu nasıl yapabilirsiniz? Amerika'daki üniversitelere başvurular iki değişik şekilde olur. Bir tanesi direkt üniversitelerin kendi web sitesi üzerinden ki ben bunu tavsiye edebilirim size. Araya başka hiç kimseyi sokmadan. Bir diğeri ise Common Application sayfasından. Bu sayfayı da aşağıda sizlere bırakacağım. Eğer Amerika'daki üniversitelere, üniversitelerin kendi web sitesi üzerinden başvuru yapacaksınız ki ben bunu öneriyorum. Tekrar söylemekte de yarar görüyorum. Belgelerinizin eksiksiz ve tam olması gerekmekte. Başvuruyu yaptıktan sonra lütfen başvurunuzun takipçisi olun. Eğer belge eksikliği mevcutsa okullar size yüksek ihtimalle geri dönüşü mail yoluyla yapacaklardır. Ve bu mailleri takip etmeniz, yani e-postalarınızı takip etmeniz hayati önem taşıyor. Çünkü gecikmeli alacağınız bilgi sizin başvurunuzda gecikmeye sebep olur ve başvuru tarihlerinin kaçırılmasında ne siz ne de ben isterim. Başvurularınızı yaptınız, tüm belgeleriniz tamam. Peki üniversiteler size ne kadar zamanda geri dönecek? Amerika'daki üniversitelerin size geri dönüş yapması sizin başvuruyu tamamlamanızdan iki üç ay sonra olacaktır. Fakat belgelerinizin tam olması şartıyla. Başvurularınızı yaptınız. Kabulünüzü de aldınız. Tüm belgeleriniz tamam. Ve kabul mektubunuz geldi. Şimdi buraya dikkat. Videomuzun başında söylemiş olduğum gibi kayıt tarihleri aşırı önemli. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü kaçıracağınız tarih sizin o okula artık girememe durumuna getiriyor.
Videomuzun başında söylemiş olduğum gibi başvuru tarihleri çok önemli. Bunu yakın takip etmeniz gerekiyor. Kabulünüzü aldıktan sonra bir an evvel kaydınızı oluşturmanız gerekmekte. Yine üniversiteden almış olduğunuz kesin kabulün ardından kaydınızı online olarak da yapabiliyorsunuz. Yine bunu üniversitenin kendi sayfasından yapabilirsiniz. Üniversiteye kabul edildiniz ve kayıt yaptıracağınızı da üniversiteye bildirdiniz. Şimdi yapmanız gereken ne? Amerika'ya gitmeden önce buradaki yaşam koşullarını, nerede kalacağınızı, okulun içindeki yatakhanelerde mi veya okula yakın bir yerde mi, aynı şehirde mi, aynı kasabada mı, bunları iyice araştırmanız. Konaklama işi önemli. Bir diğer önemli durum ise okula varış. Ulaşım imkanlarını iyi araştırmanız gerekiyor. Bazen öğrenciler yakın gibi gördükleri mesafeleri maalesef e, yürümek zorunda kalıyorlar. Amerika'da toplu taşıtım çok fazla yaygın değil. Çünkü bu ülkede çok fazla insan kendi arabasını kullanıyor ve mesafeler de yakın değil. Tabii ben bunu şehirler için söylemiyorum ama e, bildiğiniz gibi Amerika çok büyük bir ülke yüz ölçümü olarak ve yerleşim birimleri, okullar bu büyük arazilere yayılmış durumda. O yüzden yapacağınız e, araştırma sonucunda konaklama yerinizi ve ulaşımı iyice belirlemeniz gerekmektedir. Tüm bunları hallettiğinizde varsayarsak artık üniversitede derslerinize odaklanabilirsiniz. Amerika'daki üniversiteler ve buradaki üniversitelere kabuller hakkında bilgi almak isterseniz lütfen yorumlara yorumunuzu bırakabilirsiniz. Ayrıca bana mail de atabilirsiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.